İzlenme uğruna kimisi iPhone parçaladı, kimisi kendini yüksek binalardan aşağı attı. Sonunda dünyanın en çok gelir elde eden meslek gruplarından biri olmayı başardılar. iki bin yirmi birin en çok kazanan beş YouTuber'ını Akşam T V izleyicileri için derledik. beş numara. Oynadığı oyunları YouTube'da paylaşan Unspeakable, iki bin yirmi birde platformdan tam yirmi sekiz buçuk milyon dolar kazandı. dört numarada ise Talk Show programıyla yayın hayatına başlayan Rhett and Link var. İkili zaman içerisinde format skalasını bir hayli genişletti. YouTube'un da en gözde kanallarından biri haline geldi. iki bin yirmi bir gelirleri otuz milyon dolar. Video oyunu içerikleri üreten Markiplier listenin üçüncü sırasına yerleşti. Dijital yayın platformlarına da içerik üretmeyi hedefleyen YouTuber'ın iki bin yirmi bir geliri otuz sekiz milyon dolar. Gelelim iki numaraya. Karma dövüş sanatçılarıyla karşılaşan Jake Paul, kardeşi Logan gibi YouTube'un tanınan yüzlerinden biri. Geçen yıl platformdan elde ettiği gelir ise tam tamına kırk beş milyon dolar. İlk sıraya Kasım ayında düzenlediği gerçek Squid Game turnuvasıyla ününü arttıran mister Beast yerleşiyor. A B D'de bir fast food zinciride bulunan içerik üreticisi iki bin yirmi birde platformdan elli dört milyon dolar kazandı. Peki siz bu YouTuber'lardan hangilerini tanıyorsunuz? Yorumlarda bizimle fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın.